Merhaba herkese. Biz bugün Sekasor mıntıkasında açılmak istenen bir ponza maden ocağına karşı yöre halkının başlattığı direnişi selamlamak, dayanışmamızı göstermek için geldik. Lakin Dersim zaten Kürdistan tarihinin en acılı, en trajedik bölümünü ya da kesitini oluşturur. Şu anda bulunduğumuz yerde Sekasor mıntıkasında 1938, yani 14 Ağustos 1938'de şu gördüğünüz yerde, şu etrafı çevrili yerde bir aile ve yakın akrabaları 24 insan, kadın, çocuk olmak üzere 24 insanı yakarak Cumhuriyet rejimi katletmiş. Onları anmak için geldik. O 24 insanımızın ve aynı zamanda Dersim soykırımında katledilen bütün insanlarımızın anıları önünde saygıyla anıyoruz. Seyit Rıza'nın, Şeyh Said'in torunları, Seyit Rızaları, Şeyh Said'leri asla ve asla şey bırakmadılar. Ne derler? Onların amaçları, hedefleri, onların tavsiyelerini yerde bırakmadılar. O kavga devam ediyor. Kürt halkı kendi ulusal kaderini tayin hakkını her halk gibi, her millet gibi gerçekleştirmek için mücadelesini sürdürüyor, sürdürecektir. Dersim'de yaşanan bu acılar halkımız unutmadı. Hiçbir zaman da unutmayacak. Kürdistan tarihi, Kürt halkı, Kürdistan halkları, bütün zenginliğiyle inançları, farklı inançları var olduğu müddetçe onlar tarihimizde yaşayacaktır. Yetişecek
Nizanim hûn ya me pirsî hevalê me ku di milî Zazakî de pispor in, nivîskar in, dibêjin sek di eslê xwe de seko ye, cîkî bilind e, di wî cî de dibê avaniyê xwe çêdikin ji bo wexta baran tê ax bi jêr danekeve, dora xwe digirin û li wê dekê dijîn. Dibe yanî heger îhtimalek ew Sekasor wê ji wir e bê. Ev jî wekî şîrovekî li ser navê gund me xwestem. Hevalê me ku nivîskar in, hevalê me ku bi dimilî Zazakî dinivîsînin, min ji wa pirsî, Mamoste Seîd Veroj me pirsî, ew jî wiha got. Ez bawer im em vê jî bêjin wê baş
Tamam. Em li mintiqa Sekasor'un ev ciyekê ve dîtiye dorela wî bi têla dorpêç kirine. 14 Tirmex 1938 da 24 insanê me ê vê gundî bav, zarok, dayik, bira ê sivîl li vê derê şewitandine. Gule baran nekirine, şewitandine. Ew komkujiya ka mezin e. Zatê li Dersimê em dizanin wek Dersim 1938 da komkujiya mezin çêbû. Ev jî li vê derê wek nîşana komkujiyeke û ji bo wan em bên wek evek çêkirine li vê derê mezar çêkirine. Navê wan hemû gişkê êk hatine qetilkirin, dor hatiye risandin. Dîroka Dersimê, êşa Dersimê, êşa gelê me ye. Ew gelê Kurdistanê.